Merhaba hocam. Bugün size yaptığım Wifi kontrollü robot süpürgeyi tanıtacağım. Videonun ilerleyen kısımlarında ilk önce süpürgenin fonksiyonlarından bahsedeceğim. Sonra kodları ve diyagramlarından bahsedeceğim. Evet, merhaba hocam. Şimdi gördüğünüz gibi anlık olarak çalışıyor. Gönderdiğimiz HTTP request. Videonun ilerleyen kısımlarında kodu da tanıtacağız. Şimdi otonom modumuza bakalım. Hızımızı gördüğünüz gibi hızımızı yükselttiğimiz zaman hızlı gidiyor. Yavaşlattığımız zaman yavaş gidiyor. Şimdi otonom modu açalım. Otonom modu aça bastığımız zaman öndeki gözleri sayesinde otonom bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Evet. Evet, burada evet. Açı biraz dar olduğu için bazen görmekte sıkıntı yaşıyor ama yine her türlü görüyor onu. Bu şekilde otonom modu kapattığımız zaman da kapanıyor. Tekrardan elle müdahaleye de açık hale gelmiş oluyor. Buradan da hızımızı ayarlıyoruz. Arabaya çekelim. Evet hocam, şimdi süpürge testindeyiz. İlk olarak süpürgemizi açıyoruz. Süpürgemiz açıldı. Şimdi ileri doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini çekiyor. Ve süpürgemizi kapatıyoruz. Merhaba hocam. Bugün size kodu tanıtacağım. Burada ilk öncelikle kütüphanelerimizi tanımlıyoruz. Burada kütüphanelerimizi tanımladıktan sonra ultrasonik sensör için yine tanımlamalar yapıyoruz. Süre, uzaklık, trig pin, echo pin. Daha sonra motor pinlerimizi şurada tanımlıyoruz. Burada motor pinlerimizin ana tanımları, yani bu hız için, bu birinci ayak, bu ikinci ayakları için. Burada da hepsini bir struct içerisinde tanımlama yapıyoruz. Sonra burası da kullandığımız HTTP request'in gönderileceği datanın tanımı. Mesela örnek veriyorum, internetten bir verisi geldiği zaman bunun up yani ileri yönde demek olduğunu burada tanımlıyoruz bu şekilde. Aynı şekilde internetten 5 verisi geldiğinde otonom durumu için bir tanımlama ve hafıza ayarı. Çünkü otonoma bastım, up'a bir kere bastığımız zaman o kalıyor ama burada otonom durum için bastığımız zaman otonom durumun hafızada kalması gerekiyor. Ve röle için de aynı şekilde otonom moda benzer bir şekilde hafıza ve diğer şeyleri yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Ve aynı şekilde right motor ve left motoru tanımlıyoruz. Burada hangi motoru çalıştıracağımızı bunları tanımlıyoruz. Sonra ileri ve geri 1 ve eksi 2. Bunları aşağıda daha detaylı olarak açıklayacağım.
Daha sonra hız ayarı için PWM sinyalinin kilohertzini kanalına ayarlıyoruz. Ve daha sonra kuracağımız Wi-Fi ağının ismini ve password'unu belirliyoruz. Daha sonrasında da serveri kuruyoruz. <clears throat> Serveri burada başlatacağız. Ama bundan önce HTML'i tanıtıyoruz. Bu kodun görünüşü bu şekilde olmuş olacak. Bu kodun görünüşünde şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde basacak ve hızını buradan ayarlayacak. Otonom modu aç kapa ve süpürgeyi de aç kapa şeklinde bu şekilde ayarlayacak. Kodumuza HTML bölümü bu şekilde bu işe yarıyor. HTML bölümünü geçtikten sonra motorun hareket fonksiyonunu tanımlıyoruz. Burada gelen bilgileri ilk olarak değerlendirip hangi motorun ileri yönde, hangi motorun geri yönde çalışacağını, mesela örnek veriyorum forward için, yani ileri yönde gitmek için bu pine high veriyoruz. Diğer pine low veriyoruz. İleriye gitmek için, yani ikinci pinlere, motorun ikinci pinlerine, arka pinlerine low komutunu veriyoruz. Diğerlerine high komutunu veriyoruz. Backward için de tam tersini yapıyoruz. Durdurma için de, yani motor else bu. Bunlar if, else if, bu else. Yani hiçbir şey yapılmadığı takdirde motor duracaktır komutunu da bu şekilde vermiş oluyoruz. Otonom durum için öncelikle otonom durumdan önce şu fonksiyonu tanıyalım. Ultrasonik sensörü oku fonksiyonunu. Bu oku ultrasonik fonksiyonu şu işe yarıyor. Bu aslında biraz hazır bir fonksiyon. Burada ultrasonik sensöründen, trig pininden çıkan ses dalgası echo pinden sonra alınıyor ve şu hesaplama yapılıyor. 29,1 bölü 2 hesaplaması yapılıyor. Buna bölündüğü zaman, buna bölündükten sonra uzaklık bulunuyor. Bu uzaklığı hem ekrana yazdırıyoruz hem de aynı şekilde uzaklık 400'den büyükse, ki 400 santim, bunlar santim olarak 400 santim gayet yeterli bir robot süpürge için. 400 santimden yukarıdaysa direkt onu 400 olarak tanımlıyoruz. Yani ileri git diyor. Daha sonra şimdi otonom duruma gelelim. Otonom eğer uzaklık 35'ten küçükse, yani 35 santimden yaklaşmışsam bir şeye, bu sefer motor geri gidiyor, sağa dönüyor ve ileri gitmeye devam ediyor. Eğer değilse, yani okuyor, eğer 35 santimden fazlaysa önümdeki cisimin uzaklığım, bu sefer ileri gitmeye devam ediyor. Bu yukarıda internetten aldığımız fonksiyonlar dediğim gibi, eğer up yukarıda tanımladım gördüğünüz gibi bir verisi gelirse internetten bana, bunu up'a yönlendiriyorum. Bu yönlendirdiğim up ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Right motor forward, left motor forward. Yani sağ motorumu ileriye, sol motorumu da ileriye yönde hareket ettiriyorum.
Aynı şekilde sağ, sol, geri, ileri bunlar da var. Aynı şekilde otonom durum için. Bu otonom duruma baktığımız zaman 5. 5 numaralı pin geldiği zaman bu işlemi başlatıyor. Yani durduruyor. Burada iki kere durdurma yaptım. Çünkü sağlama alsın diye. Burada mesela otonom durum yani internetten 6 HTTP request'ten kullandığımız cihazdan 6 bilgisi geldiği zaman bu durumu yapacak. Bu switch case yapısı kullandım burada da. Burada da server'ın başlatılması için gerekli bir handle route yapılıyor. Ve bu handle route'un içerisinde bizim verimizin nasıl, ne şekilde geleceğini. Örnek veriyorum, burada key yani anahtar ve değer. Burada yani şu şekilde olacak. Mesela örnek veriyorum, up 1'di. Move car 1 gönderilecek. Move car 1 gönderilmesi demek up demek. Yani ileriye doğru git demek. Bir de speed bölümümüz var. Speed içinde speed 0'dan 8 bitlik 256'ya kadar gönderilmesi söz konusu. Bu da bu şekilde sağlanıyor. Daha sonra pinlerimizi kuruyoruz. Output olduklarını, bazılarının input olduklarını. Burada gördüğünüz gibi input olan sadece ultrasonik sensörümüzde echo pini input olarak gözüküyor. Daha sonrasında setup olarak Wi-Fi ağımızı kuruyoruz. Wi-Fi serverımızı kuruyoruz. Loop'ta da dediğim gibi ilk olarak client'ımızı yani HTTP request alma yapımızı çalıştırıyoruz ve daha sonra aldığım duruma göre, hafıza yapılarına göre otonom durum aç veya kapat veya süpürgeyi aç veya kapat şeklinde yapıyoruz. Kodumuz bu kadar. Evet, burada diyagramı tanıyacağız. Diyagramımızda ilk öncelikle gördüğümüz gibi ana malzememiz ESP32'miz. Bu ESP32'miz bütün devreye kontrol sağlıyor ve iki sağ ve sol motor olmak üzere iki tane motorumuz mevcut. Bu iki motoru L298N motor sürücü sürüyor. Bütün bu devreyi de 12 voltuna, buradaki 12 voltuna 7.2 voltta 18.650 lityum iyon batarya kullanıyorum. Bunlar yaklaşık 7.2 8 volta kadar belli bir voltaj değeri veriyor. Buradan da 5 volt bir çıkış alıyorum. Bu 5 voltta da ESP'mi besliyorum. Daha sonra ESP'mden bir mesafe sensörü, ultrasonik sensör HCS 04 kullanıyorum ve süpürge için de fan kullanıyorum. Fanımı çalıştırmak için ilk olarak ESP'mden direkt relay tetiklemeye çalışıyordum. Fakat ESP'min ayaklarından 3.3 volt bir çıkış alıyorum. Dolayısıyla bir BJT kullanmak, yine ekstra bir anahtarlama kullanmak istedim. Fakat yine olmadı. Çıkışında bu sefer BJT üzerinde gerilim düşümü olduğu için 2.5 volt ölçtüm. Ama toprak anahtarlamalı yaptığım zaman gerilim düşümü olmadı ve bu sayede tetikleyebildim. Diyagram bu şekilde.